Aşılama sayesinde aslında 1980'lerde tarihe karışmıştı. Boğmaca diye bir hastalık vardı. Bilenler bilir. O hastalık maalesef geri döndü. Soğuk algınlığıyla karıştırılıyor ama değil esasında. Hastalık kuru öksürükle başlıyor ve bitmek geçmek bilmeyen bir öksürük. Çocukların yanı sıra yaşlıları da tehdit ediyor son günlerde. Hastalığın hortlamasındaki en büyük etkenin aşı karşıtlığı olduğu ifade ediliyor.
Kriz şeklinde geliyor. Ardı arkası kesilmiyor. 1980'lerde görülen boğmaca salgını aşılama sayesinde tarihe karışmıştı. Son dönemde artan aşı karşıtlığı hastalığı hortlattı.
Torun hastalığı ya da 100 günlük öksürük olarak biliniyor boğmaca hastalığı. En az 6 hafta süren öksürük krizlerinde her yıl binlerce çocuk ölüm riskiyle burun buruna geliyor.
Aşısız çocukların olması, göçmenlerin çok fazla olması nedeniyle salgınları da artmış durumda.
Boğazım ağrıyor.
Boğazların ağrıyor.
Evet.
Öksürük de var mı?
Var.
Nasıl hissediyorsun kendini? Çok geçmiş olsun.
Mağaradan yazıyor.
Neymiş?
Ne dedin anneciğim?
Mağarada yazıyor.
Akşamları seni uykudan uyandırıyor mu öksürüğün?
Evet.
Acıyor mu boğazların?
Acıyor.
Öksürükten çok ateşli geçiriyor hastalığı. Ateşi fazla yüksek olduğu için getirdik. Bir de eklem ağrıları çok alıyor. Farklı bir hastalık. Çünkü bende 2 tane çocuk var. Artık çocukların hastalık konusunda tecrübeli olduk. Bu farklı bir hastalık olduğu belli zaten.
Kuru öksürük var bayağı bir. Biraz geniz akıntısıyla birlikte öyle bir öksürük var.
Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Boğmaca akciğerler ve hava yollarında görülen yüksek bulaşıcılığa sahip bir bakteri enfeksiyonu. En önemli belirtisi şiddetli öksürük ve nefes darlığı. Erken teşhis tedavide çok önemli.
Boğmaca enfeksiyonunun öksürüğü kuru, özellikle gün içerisinde akşama doğru artan, peş peşe gelen bir öksürük. Bu boğmaca için tipik, ard arda 5-10 defa olan öksürük boğmaca için tipik. Balgamlı da olabilir, kuru da olabilir.
Neyin var?
Boğazım ağrıyor işte.
Biraz öksürük mü var? Ne kadar süredir var?
5 süredir.
5 gündür.
Hı hı.
Nereden bulaştı acaba?
Bilmiyorum.
Biz yine de çok ilerlemeden getirmek istedik.
Uzmanlar da tam olarak bunu diyor. Mutlaka doktora başvurulmalı diyor. Siz en iyisini yapmışsınız.
Evet, teşekkür ederiz.
Özellikle küçük çocuklarda görülüyor. Tedavi edilmezse hayati risk taşıyabiliyor. Yaşlılar da risk grubunda.
Yaşlılar risk grubunda aslında boğmaca aşısı yaptırmak ömür boyu da korumuyor. Aşılı insanlarda da aşının koruyuculuğu belli bir süre sonra azaldığı için maalesef yetişkinler, hatta adolesan döneminden sonraki insanlar da boğmaca geçirebiliyorlar. Kronik hastalığı olan insanlar, özellikle yaşlılar, tansiyon, şeker hastalığı gibi kronik hasta, kronik astım, KOAH hastaları da bu hastalık için risk altında. Onlar da daha ağır seyredebiliyor.
Peki korunmak için ne yapmak gerekiyor?
Tüm bulaşıcı hastalıklarda olduğu gibi hijyen en hassas nokta. Geçmeyen inatçı öksürük varsa doktora başvurmak ihmal edilmemeli.
Her kış yaşıyorum. İlaçlarla atlatmaya çalışıyorum. Biraz kronikleşmeye başladı bende.
İnatçı bir öksürük.
Evet. Geldiği zaman bir iki aya yakın gitmiyor.
En az 6 hafta sürüyor diyorlar zaten.
Yani derinden etkiliyor. Affedersiniz, balgam bir şekilde değil, normal kuru öksürük.